Hepinize sevgiler arkadaşlar. Nisan ayında Oğlak ve yükselen Oğlak burçları neler bekliyor? Şimdi onların üzerinden geçelim. 3 Nisan tarihinde Nisan ayına girer girmez Venüs İkizler Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Ve retrosu ileri hareketi geri hareketi derken 7 Ağustos tarihine kadar Venüs İkizler Burcu'nda ilerleyecek durumda. Normal şartlarda Venüs bir burçta bir ay kalır. Burada 4 ay kalıyor arkadaşlar. Şimdi İkizler Burcu sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri temsil eden alanınız. Dolayısıyla Venüs gibi iyicil bir gezegenin bu alana geçiş yapıyor olması aslında yetenek ve becerilerinizi biraz daha işinizle ilgili konularda, biraz daha kariyerinizle alakalı konularda parlatacağınızı gösterir. Hayatınızda birisi yoksa, bir aşk beklentiniz varsa belki iş yerinden tanışacağınız birisiyle, ya tabii ki şu an tabii hani virüs, salgın vesaire evden çalışıyoruz, belki hani işe gidip gelme durumu söz konusu olmuyor ama hani normal şartlarda evden de işi sürdürme durumunda kalan çok arkadaşımız var. Belki bu sayede, bu vasıtayla tanışacağımız birileriyle bir aşk fırsatları gündeme gelebilir. Sonuçta İkizler Burcu'nun dijital temsiliyeti de var. Dolayısıyla hani aşkın dijital ortamdan gelmesi aslında çok mantıklı oluyor. Yani belki sosyal medyadan tanışacağınız birisi veya dijital ortamlarda zaten görüşmeler yaparken karşılaşacağınız birisiyle bir aşk yaşama durumu da söz konusu olabilir. 5 Nisan tarihine geldiğim zaman Jüpiter'le Plüton Oğlak Burcu'nda, sizin burcunuzda kavuşum gerçekleştiriyor arkadaşlar. 2020 yılında 3 kez gerçekleşecek bu kavuşum, bu ilki. Normal şartlarda Jüpiter'le ilgili olarak ne söylüyoruz? İşte büyük finans göstergesi, para ve ekonomiyi temsil eden gezegen diyoruz. Plüton içinse aslında değişim ve dönüşüm, bunu da biraz zoraki şart ve koşullar böyle direterek, var olanı yıkıp yok ederek yenisini kurarak yapar aslında Plüton. Dolayısıyla iki gezegenin kavuşumuyla birlikte ekonomik anlamda zoraki değişim konusu olarak özetleyebiliriz. Şimdi Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor bu durum dedik. Dolayısıyla sizin adınıza özellikle ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız, evlilikleriniz varsa bu konuyla alakalı bir takım finansal değişimler veya zorunlu dönüşümler söz konusu olabilir. Kendi işinizi yapmakla ilgili bir takım fırsatları elde edebilirsiniz. Bu arada mevcut kariyerinizde bazı sonlanmalar, işinizin sona ermesi veya hani zaten işte içinde bulunduğumuz durumda ekonomik şart ve koşullar birçok ülkede zora doğru gidiyor, kötüye doğru gidiyor. Dolayısıyla hani bundan kaynaklı mecburi değişimler karşınıza gelebilir. Bu da ekonomik anlamda sizin tekrar kendinizi değiştirip dönüştürmeniz anlamında yorumlanabilir gibi duruyor. Bir önceki Jüpiter-Plüton kavuşumu 2007 yılındaydı arkadaşlar. Yay burcuydu. Biz ülke olarak çok fazla etkilenmedik belki ekonomik anlamda ama hemen arkasından 2008'de bir global kriz hatırlarsanız ortaya çıkmıştı.
8 Nisan tarihine geldiğim zaman Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Terazi burcu sizin kariyer alanınız arkadaşlar. Dolunaylar aslına bakarsanız sıkıntılı ve sorunlu gündemler varsa ileri gitmenizi engelleyen, bunun ortaya çıkmasını, görünür hale gelmesini ve çözülüp artık yola devam edilmesi zorunluluğunu beraberinde getirir. Dolayısıyla kariyerinizde sıkıntılı ve sorunlu bir takım gündemler bu süreçte, bu dolunay zamanında önünüze gelecektir. Ağırlıklı olarak işte biraz önce konuştuk, belki içinde bulunduğumuz bu salgın etkisi sebebiyle işinizin değişmesi, işinizin kapanması, işinizin küçülmesi veya işten çıkarılmaların artması yönünde bir takım etkiler ortaya çıkabilir. Bu dolunayla birlikte 15 günlük süreçte yeni kariyer bağlantılarıyla alakalı gelişmeler de sizinle birlikte olacaktır diye düşünüyorum. Bu dolunay zamanında Venüs'ün Satürn ve Mars'la pozitif etkileşimleri var arkadaşlar. Bu sizin adınıza oldukça güzel bir etki. Çünkü Mars ve Satürn sizin finansal kazanç alanınızdalar. Venüs'le pozitif etkileşimi yapıyor. Yani bu dolunay yöneticisi Venüs'le pozitif etkileşim yapıyor olması işinizle alakalı sıkıntılı bir durum söz konusu olsa bile finansal anlamda kendinizi güvence altına alabileceğiniz şart ve koşulları da beraberinde getirecekmiş gibi duruyor. 11 Nisan tarihine geldiğim zaman Merkür Koç burcuna geçiyor arkadaşlar. 27 Nisan tarihine kadar da bu burçta kalacak. Burada iletişimler, fikir ve düşünceleri gösterme şeklimizin biraz daha ev, aile, yerleşim konularına kayması durumu söz konusu. Belki evden çıkmak, başka bir yere taşınmak, başka bir şehre taşınmak gibi planlarınız, projeleriniz varsa belki bu süreçte bunu gerçekleştirebilirsiniz. Veya işte terazi dolunayıyla birlikte kariyerde bir sorun, sıkıntı meydana gelirse belki yaşadığınız yeri, ortamı değiştirmekle alakalı fırsatlar karşınıza gelebilir. Veya işinizle ilgili artık tamamen home office'e dönmek yönünde kararlar alınabilir ve evden çalışmaya başlarsınız. İşte Merkür Koç burcunda bunu destekleyici şekilde çalışıyor olacak. 19 Nisan sonrası arkadaşlar <clears throat> gökyüzünde çok fazla boğa etkisi var. Yani ne demek istiyorum? 19 Nisan tarihinde Güneş Boğa burcuna geçiyor. 23 Nisan tarihinde Boğa burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. 27 Nisan'da da Merkür Boğa burcuna geçiş yapıyor. Yani boğa, boğa, boğa dediğimiz bir süre zarfındayız. Şimdi Boğa burcu nasıl bir burç? Boğa burcu zaten finansı temsil eden bir burç. Yani finansal anlamda kendimizi güvence altına almak, huzur ve konforu elde edebilmek, ayakları yere basan, sağlam ve istikrarlı ilerleyebileceğimiz finansal şart ve koşulları görmek isteyen bir burç. Dolayısıyla Boğa burcuna bu kadar vurgu varken ekonomik anlamda hepimiz kendimizi güvence altına almanın yollarını arıyor olacağız aslına bakarsanız. Şimdi bu konuda siz şanslısınız biraz daha diğer burçlara nazaran. Çünkü Boğa burcu toprak elementi, Oğlak olarak siz de toprak Elementisiniz. Arada direkt birebir destekleyici bir etki var. Şimdi Boğa burcu sizin adınıza aşkı, çocukları, hobilerinizi, yatırım konuları, borsa olabilir, altın olabilir, simgeleyen bir alanınız. Dolayısıyla bu alana bu kadar vurgu varken öncelikle mesela hani 19 Nisan itibariyle Güneş bu alana geçiyor ve bir ay burada kalacak. Hayatınızda birisi yoksa aşk fırsatlarını kolluyorsanız bunu elde edebilirsiniz. Çocuk sahibi olmayı planlayan arkadaşlar varsa elde edebilirler arkadaşlar. Güzel haberleri alabilirler. Bir hobiniz varsa, sanatsal bir çalışmanız varsa bunu ete kemiğe büründürmek ve buralardan finans elde edebileceğiniz bir hale dönüştürebilmek mümkün olabilir. Diğer taraftan yatırım, borsa, altın konularında ben riske girmenizi önermem. Ama hani buralarda kendinizi veya daha önceden deneyimlediğiniz ve size getirisi garanti olacağını düşündüğünüz şeyler varsa belki bunları ufak ufak deneyebilirsiniz gene bu süre zarfında. Zaten 23 Nisan'da Boğa burcundaki yeni ay Uranüs'le kavuşum halinde, yani ani beklenmeyen şanslı fırsatları karşınıza getirebilir. Daha sonrasında bu fırsatlarla karşılaştıktan sonrasında da 27 Nisan'da Merkür Boğa burcuna geçiş yapıyor olduğu için bunu hayata geçirebilmek ve istikrarlı hale dönüştürebilmek mümkün olacaktır diyelim. Nisan ayı kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel ve sağlıklı bir Nisan ayı geçirebilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de daha öncesinden haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu etmiş olduğunuz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.